Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere son zamanlarda yapmış olduğum kitap alışverişlerinden bahsedeceğim. Yanımda toplamda 20 tane kitap var. Bunların 5 tanesi biraz daha değerli. Niye diyecek olursanız da 5 tanesi adıma imzalanmış şekilde elime ulaştı. Hatta bunların bir tanesini Norveçli bir yazar imzaladı. O kitaba gelince de bahsederim. Kitapları farklı zamanlarda farklı yerlerden aldım. Aklıma geldikçe de nereden aldığımı sizlere söylerim. İlk kitabımız Umberto Eco'dan Anlatı Ormanlarında Altı Gezinti kitabı, Can Yayınları'ndan çıkmış bir kitap. Bu kitap uzun zamandır benim listemdeydi. Fakat şu an bir yazarlık kursuna devam ediyorum. İbn Haldun Üniversitesi'nin açmış olduğu kurmaca eser yazarlığı. Orada okunmamız istenen kitaplardan bir tanesiydi bu. Bir de Eco'nun Açık Yapıt kitabı vardı. Bunun baskısı yok şu anda. Ben de bir kitapçıda dolaşırken gördüm. %20'de indirimi vardı. Alayım dedim. Henüz okuyamadım ama belki yaz aylarında okuyabilirim bu kitabı. İlk kitabımız buydu. İkinci kitabım Ozan R. Kartal'ın Haydi Etek Giyelim kitabı. İthaki'den çıkmış bir şiir kitabı ve şairin ilk kitabı. Şöyle adıma da imzaladı sağ olsun. Bu şairle öykü atölyesinde tanıştık. Kitabının çıktığını öğrenince de hemen aldım tabii ki, kendisini imzalattım. Hatta okudum da bu kitabı. Fakat bunu Haziran ayında bahsederim, beğenip beğenmediğimi veya neler olduğunu. Bu da adıma imzalanan ilk kitaplardan bir tanesi. Bir de diğer kitapları geçeceğim ama yazarlık atölyeleriyle ilgili video isteyenler oldu birkaç kişi. Onlarla ilgili bir video çekeceğim. İki tane yazarlık atölyesine katıldım ben. Bir tanesi bitti, sertifikamı da aldım. Bir tanesine de devam ediyorum. Onda da bitmek üzere. Orada neler işleniyor, konular ne, yani gelişim sağlanıyor mu, hocalar nasıl, birazcık onlardan bahsedeceğim ilerleyen videolarda. Gelelim diğer kitaplara. Laputa Yayınlarından Perili Evler kitabını aldım. Bu Perili Evler odaklı herhalde korku temalı kitaplar. Charles Dickens sadece tanıyorum burada. Toplam 5 tane İngiliz yazar var. Diğerlerini tanımıyorum. Charles Dickens tabii ki ünlü. Siz de tanıyorsunuzdur. Bu kitabı aldım. Yeni çıkmış bu arada. Bir diğer kitap Dışarıdan Gelen Şey. Burada da 5 tane miydi? 4 tane yazar var ve bilim kurgu eseri yazmışlar. Toplam 5 tane yazar var. Bu kitap da yeni çıktı. Arkasında şöyle ilginç bir şey de yazıyor.
Zeka sadece insana ait bir şey mi? Bununla birlikte zekanın yalnızca etten kemikten bir bedende var olabileceğini varsaymak gerekli midir? Böcekleri alıp anatomilerini inceliyorsak bizden daha zeki varlıkların biz insanlara aynı şeyi yapmaması için bir neden yok. Bir grup bilim insanının dışarıdan gelen şey ile amansız mücadelesi demiş. Böyle bir kitap. 143 sayfa. <clears throat> Virginia Woolf'un yazma üzerine modern kurgu kitabı, romanları tekrar okuma üzerine. Burada denemeleri mevcut. Ben bir yandan da yazmayla uğraştığım için bu kitap bana katkı sağlayabilir diye aldım. Ganzer kitaptan çıkmış. İçinde birkaç kısmı da okudum. Romanları tekrar okuma üzeri var. Kurgu sanatı var. Modern kurgu. Onları okudum. Virginia Woolf'un yazma üzerine düşünceleri derlenmiş diyebilirim. Bu kitap hakkında fazla bir bilgim yok ama yeni çıkmıştı. Bunu da edindim. Bireyciliğin El Kitabı. Ganzer kitaptan. Bunun hakkında pek bir bilgim yok açıkçası. Gelelim bu enteresan kitaba, Ruhların Gezisi. Bu yazar herhalde İstanbul'da yaşıyor. Çünkü birkaç videosunu görmüştüm. Ben bunu sahaftan aldım. Ruhların Gezisi ve Zaman Durdu. Dinozor yayınlarından çıkmış. Bunun da baskısı yok. Ne zamandı bunun? Birinci baskı 2012 demiş. Bunun da hem ismi hem kapağı hem de arkasındaki yazılar ilgimi çekti. Bu arada bir romanmış. Sümer Prensi Hazreti İbrahim'le başlayıp diye böyle bir devam ediyor. Hazreti Süleyman, yeni doğan bebek, astar, kurban gibi konular var. Giriş kısmına da baktım, ilgimi çekti. Ben zaten böyle öte dünya anlatılarını çok seviyorum. Bu da onlardan bir tanesi olacak gibi. Merak ettim ve aldım. 10 liraydı zaten. <clears throat> Araf'ın Ruhları. Bu da birazcık o kitaba benziyor. Kapak ve ismi. 3 nokta yayınlarından çıkmış. Bunu da kitap yurdundan almıştım. Bir gün herkese platin üyelik açmıştı. Zaten ucuz bir kitaptı da. Merak ettim ve aldım. Yorumları da güzel. Ünsal adında bir arkadaşım güzel kitap dedi ve öyle edindim. Şimdi iki tane hediye kitabım var. Bunu bir arkadaşım hediye etti. Homo Sapiens, İnsanın Evrimi. Ben Harari'nin kitaplarını da aslında merak ediyordum ama bir türlü alıp okuma fırsatı bulamadım. Arkadaşım da bu kitabı hediye etti. BGST yayınlarından. Belki böyle bir giriş yapabiliriz popüler bilime. Kapağı da enteresanmış. Hoşuma da gitti kapak. Bu kitap da böyleydi.
Bu kitabı da Uygar adındaki arkadaşım hediye etti. Ketebe Yayınlarından çıkmış, kendisinde iki tane varmış. İsmail Özen, Karlı Bir Gece Vakti. Bu bir şiirden alınmış bir dize. Ama bu bir roman tabii ki. Hacimli de, yani beklediğimden hacimliymiş. 400 sayfaya yakın. Arkadaşım sağ olsun hediye etti. Bunu da okuyunca bilgi vermeye çalışırım. Kapak da birazcık enteresanmış. Çeviribilim Yayın Evi'nden Akutagawa'nın Raşomon kitabı. Raşomon Öyküler. Bu kitabı ben okumuştum fakat burada çizimler de mevcut. Görseller gerçekten hoşuma gitti. Ayrıca çeviren Ali Volkan Erdemir. Japonca çevirilerinden kendisini tanıyoruz. Resimleyen de Arzu Taşçıoğlu. Kapak da bence çok hoş. Gayet kaliteli bir kitap. <clears throat> Bu kitap da çeviri bilimden Valeri Borisov, Ateş Meleği. Bu biraz okultizmle alakalıymış. Arkasında öyle yazıyor. Bir Rus okult klasiği olan demiş Ateş Meleği. Arkasında bir başka yazarın da şöyle bir yorumu var. Büyü konusunda yazılmış en önemli romanlardan biri demiş. Colin Wilson diye bir yazar. Gayet de hacimli. Sabri Gürses'le buluşmuştuk, çevirmen yayıncı. O birazcık bahsetmişti bu kitaptan. Onun vesilesiyle bu kitabı da ulaşmış oldum. İlginç bir romana benziyor. Rusçadan çeviren de Mehmet Yılmaz'mış. Gelelim bir kitaba. Bu kitap birazcık değerli bir kitap. Puşkin'in Yevgeni Onegin kitabı. Sabri Gürses sağ olsun çevirmeni imzaladı. Şöyle göstereyim. Çok kısa bir sohbetimiz olmuştu, kendisiyle buluştuk. Ve orada bunu imzalattım kendisine sağ olsun. Ayrıca görseller de varmış bu kitapta. İlginç bir baskı ve kaliteli bir baskı. Şöyle göstereyim. Ayrıca kendisinden de bir video sözü aldım. Rus edebiyatı üzerine kendisiyle bir video çekeceğiz. Yakında o da çekilir ve yayınlanır. Onu söyleyebilirim. Şimdi gelelim bir başka imzalı kitaba. Dag Solstad, Norveçli bir yazar. Böyle telaffuz edilmiyordur da ben öyle söylüyorum. 11. roman, 18. kitap YK'den çıkmış. Geçtiğimiz günlerde kendisi İstanbul'a gelmişti ve söyleşisi vardı. Arkadaşımla beraber de gitmiştik. Şöyle bir imza aldım kendisinden.
Ve kendisi şu anda 80-81 yaşlarında bir yazar. Ufak bir anım da var bu kitapla ilgili ve imza ile ilgili, onu söyleyeyim sizlere. Yazar söyleşisini gerçekleştirdi. Ondan sonra da imza faslına geçildi. Sırayla işte herkes imza alıyordu. Sıra bana geldi. Çevirmen vardı orada. Aynen buradaki çevirmen Banu Gülsaler. Orada da çevirmenlik yapıyordu, yardımcı oluyordu. Bana dedi isminiz ne? Uğur Karabürk dedim. O zaman Uğur adına imzalayalım dedi. Ben de dedim ki Karabürk olsun dedim. O aman aman dedi. Karabürk zor. Sonra Uğur adına imzaladı. Böyle değerli ve kıymetli bir kitaba da sahip oldum. Daha sonrasında Kartal Kitap Fuarı'na gitmiştim. Orada da Serkan Türk'ün yeni şiir kitabını gördüm. Hem kendisiyle fotoğraf da çekildim hem imzasını da aldım. Yitik Ülke yayınlarından. Şöyle imzayı da göstereyim. Kendisini zaten yakından takip ediyorum. En son çıkan romanını da okumuştum Serkan Türk'ün. Bu da şiir kitabı. Sen fazla şiirle ilgilenmiyorsun ama bir bak demişti kendisi sağ olsun. Son zamanlarda biraz daha okumaya gayret edeceğim şiir kitabı. Bu kitabı da Mustafa Okumuş'un Vacilando yayınlarından öykü kitabı. Bu da adıma imzalandı. Şöyle bu video birazcık şey oldu. Adıma imzalı kitaplar oldu. Bir önceki öykü kitabını da okumuştum Mustafa Okumuş'un. Bunu da okuyup yorumlarımı size iletmeye çalışırım. Yine aynı yayın evinden çok merak ettiğim bir kitap bu kitap. Saatçi İbrahim Efendi Tarihi, Elvan Kaya Aksarı. Elvan Kaya Aksarı daha öncesinde Everest yayınlarından kitap çıkartmıştı. Orada ilk roman ödülü almıştı kendisi. Fuarda da hemen yakalayınca, daha doğrusu yani yakalayınca değil de o bilerek gittim zaten. Ondan hem imza aldım hem de ilginç bir kitap bu. Tasarımı itibariyle enteresan bir kitap. Hatta şöyle bir ayracı var. Şöyle göstereyim. Yani çok enteresan bir kitap. İçinde de ufak tefek çizimler de var bu kitabın içerisinde. İsmi de ilginç. Okuduktan sonra da size bilgi vermeye çalışırım. Merak ettiğim kitapların başında geliyor bu kitap.
Bu kitabı da yine oradan aldım. Tükeniş Orkestrası, Hasan Temiz. Bu da bir şiir kitabı. Serkan Türk önermişti. Orada birazcık ayaküstü sohbet ettik. İleride çok değerlenecek gibi bir şey söyledi ya da ona yakın bir şey söyledi bu kitap için. Ben de merak ettim ve edindim. Bu kitabı da Yitik Ülke Yayınları hediye etti bana. Ahmet Çağlayan, Tanrı'nın Ayakları, pardon Ayakkabıları. Bu bir roman. Bakalım nasıl olur. Gelelim son kitaba. Son kitapta Jules Verne'in 3 Rus ve 3 İngiliz'in Güney Afrika Serüvenleri. Bu kitabı da Alfa yayınlarına uğradığımda almıştım. Bunun da herhalde liste fiyatı 49 liraydı. Orada %40 indirime falan almıştım. 34. kitap bende eksikti ve en son bu çıkmıştı. Bunu da o şekilde edindim. Benim son zamanlarda almış olduğum kitaplar bunlar. Aralarında okuduklarınız ya da okumayı düşündükleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.